Gençler hoş geldiniz. Tam sayı problemleri çözeceğiz bugün. 7. sınıf konusu ama ben her sınıf düzeyinin izlemesini düşünüyorum. Artılı eksili sayıların başladığı ilk sene 7. sınıf ama bundan sonra matematikle ilgilenen herkesin karşısına çıkacak bir konu. Çok da sorumuz yok zaten bugün. Sayfa 19'da 20 toplamda kaç soruymuş? 6 tane sorumuz varmış. Kısa bir video olacak diye düşünüyorum ama kavrama testi, tarama testi tadında arkadaşlar. Sorular uzun uzun. Normalde biliyorsunuz 10-15 tane sorumuz oluyordu. Bu testte sadece 6 soru var çünkü sorular uzun uzun verilmiş. Hemen başlayayım, hiç zaman kaybetmeyeyim. 1. Futbol merakı olanlar, erkekler ağırlıklı olarak soruyu rahat bir şekilde anlayacaklar. Başakşehir, Fenerbahçe ve Kasımpaşa arasında düzenlenen futbol turnuvasında bütün takımlar diğer takımlarla birer maç yapıyor. Yenen takım 3 puan, yenilen 0, beraberlikte ise birer puan alınıyor. Yapılan maçlar sonunda oluşan puan tablosu aşağıda verilmiştir. Başakşehir, Kasımpaşa, Fenerbahçe atılan goller, yenen goller ve puanlar var. Başakşehir, Fenerbahçe ve Kasımpaşa takımları arasında oynanan maçların biri 2-1 Başakşehir üstünlüğüyle sonuçlanmıştır. Buna göre Fenerbahçe Kasımpaşa maçının sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şıkları görmüyoruz, biraz kaldırayım. Fenerbahçe kimle maç yapmış olabilir? Kasımpaşa'yla. Fenerbahçe kimle maç yapmış olabilir? Başakşehir'le. Başka takım kalmadı zaten. O zaman bir de Başakşehir'le Kasımpaşa kendi arasında maç yapmış olabilir. Şimdi bu tabloyu buraya sonuç olarak yerleştireceğim. Hata yapmamam lazım. Dikkatli olmam lazım. Başakşehir, Fenerbahçe ve Kasımpaşa takımları arasında oynanan maçlardan biri 2-1 Başakşehir'in üstünlüğüyle bitmiş. Şimdi diyelim ki Başakşehir Fenerbahçe'yi 2-1 yenmiş olsun. 2-1. Tamam mı? Tamam. O zaman Başakşehir buradan 3 puan aldı mı? Aldı. Bakın Başakşehir neymiş? 4 puan almış. 3 puanını sildim. Geriye ne kaldı o zaman Başakşehir için? 1 puan. 1 puan yani beraberlik lazım Başakşehir'e. Buradan birinci bilgim geldi. Diğer bilgim ne? Başakşehir burada 2 gol attı. Ama Başakşehir toplamda 3 gol atacakmış. 2 golünü de sildim. O zaman Başakşehir'in atması gereken gol sayısı 1. O zaman Kasımpaşa maçında Başakşehir 1 gol atacak. Tamam mı? Tamam. Şimdi geliyorum Fenerbahçe'ye arkadaşlar. Fenerbahçe'nin attığı gol neymiş? 2'ymiş. Bir tanesini zaten attığı için 1 kaldı. O zaman gittim Fenerbahçe'ye de bir tane golünü yazdım. Fenerbahçe'nin aldığı puan neymiş? 1'miş. Yani bir tane beraberliği olması lazım. Başakşehir'e yenildiği için oradan puan alamayacak. Demek ki Kasımpaşa ile 1-1 berabere kalmış. Bakın Kasımpaşa'ya da bir tane gol yazdım. O zaman Kasımpaşa'nın attığı bir golü de sildim. 3 gol kaldı. Demek ki Kasımpaşa diğer maçında da 3 gol atmış. Onu da buraya yazdım. Bütün skorları bulmuş oldum. O zaman problem yok. Bana diyor ki Fenerbahçe Kasımpaşa maçının sonucunu değil. Şimdi ben ilk sorunun başına geri geliyorum. Diyor ya maçlardan biri hangisi olduğunu bilmiyor. Ben ne dedim? Hangisi olduğunu bilmediğim halde ne yaptım? Ya dedim ki Fenerbahçe ile Başakşehir yapmış olsun dedim. Bu mantıkla bana Fenerbahçe Kasımpaşa maçını soruyor ama hiç fark etmez.
1-1 de olabilir, 3-1 de olabilir. Niye? Çünkü ben bunu denediğimde 1-1 Fener Kasımpaşa'yı buldum. Diğerini deneseydim 3-1 bulurdum o zaman. Zaten burada şıklar ya bu olur ya bu olur. İki şıkkı da aynı anda vermesi mümkün değil. Bana bakın 1-1'i vermiş mi? Vermemiş. Geriye 3-1 olduğu için D işaretliyorum. Bilgi: her 200 metre yüksekliğe çıkıldığında hava sıcaklığı 1 derece düşmektedir. Serdar ve grup arkadaşları doğa yürüyüşüyle çıktıkları zirvede kamp kurmuşlardır. Serdar kamp yerinde eşiyle telefonda konuşurken hava sıcaklığının 2 derece olduğunu ve havanın çok soğuk olduğunu söylemiştir. Eşi Serdar'a kıyafetinin en az eksi 20 dereceye kadar dayanıklı olduğunu söylemiş ve lütfen daha fazla yükseğe çıkmayın diye uyarıda bulunmuştur. Telefonu kapatmıştır diyor. Buna göre Serdar eşinin bu uyarısını dikkate aldığına göre en fazla kaç metre yükseğe yürüyebilir diye soruyor. Yukarıda bir bilgi var. Ne diyordu o? 200 metre için 1 derece ısı kaybı, derece düşüyormuş. Hava sıcaklığı 1 derece kaybediyormuş. Şu anki derecemiz ne? 2. Eksi 20'ye kadar gitmek için arada kaç tane derecemiz var? 22 derece var toplamda. 1'e eksi 1 artı olduğu için topladım sayıları 22. Yani benim 22 derecelik hakkım var. Eğer ben 1 derecede 200 metre çıkabiliyorsam 22 derecede kaç derece çıkabilirim diye soruyor. Ne yapacağım? Tabii ki 200 ile 22'yi çarpacağım. 2 ile 22'yi çarptığımda 44 çıkacak. 2 sıfırı da sonuna eklediğimde 4400 metre cevabım B seçeneği olacak. Üçüncü soru çok basit bir soru. Yukarıda 6 eş dilime bölünmüş dairenin bir dilimi hariç tüm dilimlerinden birer tam sayı yazılıdır. Kırmızı boyalı dilimlerde yazan tam sayıların çarpımı ile beyaz boyalı dilimlerde yazan tam sayıların çarpımlarının birbirine eşit olması için boş olan dilime hangi sayı yazılmalıdır diyor. Kırmızıları çarpıyorum kendi arasında, beyazları çarpacağım. Eksi 2 ile 6'yı çarptım eksi 12. Eksi 5 ile çarptığımda artı 60 sayısını elde ederim. 1 ile eksi 4'ü çarptığımda eksi 4 olur. Eksi 4 ile neyi çarparsam artı 60 olur. Bir kere eksi ile eksiyi çarpmam lazım. 4 ile de 15'i çarpmam lazım. Demek ki beyaz yere gelmesi gereken sayı eksi 15 ile A seçeneği olacak. Çok kıyak, çok basit bir soru zaten. Soru 4. Aynı evde kalan 3 arkadaşın aylık harcama giderleri aşağıdaki tabloda verilmiştir. Aylık harcama miktarı kira, pazar, market ve faturalar diyor. Eser, Can, Tekin bunlar beraber kalan 3 arkadaş. Toplam gideri 3 arkadaş ay sonunda eşit paylaştıklarına göre Tekin Eser'e kaç TL borçludur diyor, borcu vardır diyor. Şimdi birbirinden fazla vermiş galiba. Ödenmesi gereken bütün faturaları bulup 3'e bölersem 3 kişi kalıyor çünkü. Kişi başına düşen fatura, ödenmesi gereken fatura miktarlarını, ücretleri buluruz. Şimdi toplama yapacağım. Kısa yoldan toplama deneyeceğim. Bakın 120 ile 80'i topladığımda 200 yapar. Onu bir not aldım oraya. Tamam. 200'ü direkt tek başına yazıyorum zaten. Onda problem yok. Burada ne var? 300, 400, 500 var. Onu da yazdım.
50, 60 daha 110, 90 daha 200. Onu da yazdım. Geriye ne kaldı? 60 ile 70 kaldı. Onu da yazınca 130 oldu. Şimdi bunları toplayalım. 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 3, 2, 2 daha 4, 5 daha 9, bir de burada 10, bir de burada 12. Demek ki bu evin toplam ödenmesi gereken fatura değeri 1230 TL. Bunu 3'e böldüğümde hemen hızlıca bölüyorum. 410 TL yapar. Ne demek bu? Demek ki 3 arkadaşlar 410, 410, 410 TL ödemeli. Peki öyle mi ödemişler? Hayır. Bak şimdi bu yazdıklarımı geri siliyorum. Niye? Çünkü burada Eser'in ödedikleri, Can'ın ve Tekin'in ödedikleri ayrı ayrı verilmiş. 350 ile 90'ı topladığımda 440, 60'ı topladığımda 500 yapar. Demek ki Eser 500 ödemiş. Bak 410 ödemesi gerekirken 500 ödemiş. Eser'e geçirmişler. Can'ı bulalım. 200, 100 daha 300, hop 380. Tekin 160, 120 daha 280, 70 daha 350. Tekin akıllı belli. Niye? En az ödeyen o. Ama ay sonunda arkadaşlar Allah'tan diyor ki toplaşın hesap çıkaracağız diyorlar. Tamam. Şimdi 410 ödemeleri gerekiyor ya. Bir kere Can'ın artı 30 TL daha ödemesi lazım. Tekin'in de 410 ile 350 arasında 60 TL daha ödemesi lazım. Bana diyor ki Tekin Eser'e kaç TL verecek? Burada en çok parayı Eser verdiği için herkes Tekin de Can da Eser'e verecek. Tekin 60, Can 30. Bana Tekin'i sorduğu için 60 da cevabım A seçeneği oldu. Beşinci soru. Sedef'in 10 soruluk 3 ayrı testte yaptığı doğru ve yanlış cevapların sayısı yukarıdaki tabloda gösterilmiştir. Doğru cevapların 1 puan, yanlış cevapların eksi 2 puan olduğu testte boş bırakılan sorular toplam puanı etkilemediğine göre Sedef 3 testten toplam kaç puan almıştır diyor. Doğrular zaten 1 puanmış. Direkt kaç doğru yaptıysa o kadar puan alacak. Buradan 7 puan alacak. 3 tane yanlış yaptığı için 3 kere 2 6. 6 puanı silindi. Geriye 1 puan kaldı. 4. 4 puanı aldı. 4 ile eksi 2'yi çarptığımda eksi 8 puan kaybetti. Topladığımda buradan eksi 4 puan aldı. İkinci testten bayağı zarar etmiş. Üçüncü testten 6 doğrusu olduğu için 6 kere 1 6. 2 yanlış olduğu için 2 ile eksi 2'yi çarptım. Eksi 4. Topladığımda artı 2 puan da buradan geldi. Evet. Şimdi toplam ne kadar almıştır diyor. 1, 2 daha 3, eksi 4 daha eksi 1. Cevabım B şıkkı. Altıncı soru uzunumsu ama basit bir soru. Aşağıdaki tabloda 4 ilde gün içerisinde görülen yaklaşık en yüksek ve en düşük hava sıcaklık değerleri verilmiştir. En yüksek ve en düşük hava sıcaklık değerleri yazıyor tabloda. Adıyaman eksi 2 üzeri 0, 1. Eksi 3 üzeri 0, eksi 1, parantez yok. 5'in ikinci kuvveti 25, 2'nin üçüncü kuvveti 8. Eksi 2 üzeri 4 demiş, eksi 16. Eksi 3 üzeri 2 demiş, eksi 9. Eksi 4 üzeri 2 demiş, 16. Eksi 2 üzeri 2, 4. Günlük sıcaklık farkının en yüksek olduğu yerler, nem oranının düşük olduğu yerler olduğuna göre. Bakın sıcaklık farkı yüksekse nem düşükmüş. Hemen sıcaklık farklarını bulayım.
1, eksi 16 fark 17. Eksi 1, eksi 9 fark 8. 25, 16 fark 9. 8, 4 fark 4. Ne diyor? Adıyaman'da sıcaklık en yüksek. Sıcaklık farkı en yüksek. Rize'de sıcaklık farkı en düşük. Tabloda nem oranının en düşük olduğu il. Nem oranının düşük olmasını istiyorsam sıcaklık farkını ne yapmam lazım? Yüksek olan almam lazım. Bak ne diyor? Günlük sıcaklık farkının en yüksek olduğu yerler nem oranının düşük olduğu yerlerdir. Bana da diyor ki nem oranı düşük olsun. O zaman sıcaklık farkının en yüksek olduğu yer Adıyaman olduğu için cevabım A şıkkı oldu. Başka soru yok. Bitirmiş oldum böyle de. Bir sonraki videoda görüşene kadar kendinize çok iyi bakıyorsunuz. Kanala abone değilsen tık abone oluyorsun. Beğeniyorsun, paylaşıyorsun. Hadi beğendin paylaşmadın, en azından abone ol. Boşa gitmesin emeklerimiz. Kendine çok iyi bak.